Merhabalar Sektörün Enleri izleyenleri, Denizli'den seslenmeye devam ediyoruz. Sektöründe önce bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda işletme yetkilimiz bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. TV8 ailesi olarak sizi burada misafir etmekten mutluluk duyuyoruz. İsmim Şuayb Cihan, Cihan Ticaret. Cihan Ticaret inşaat malzemeleri sektöründe 92 senesinden bu yana var. 29 yıllık bir emeğimiz var. Bu emek zarfı içinde neler yaptık? 29 yıldır duşakabin imalatı, banyo dolap imalatı, batarya musluklar vesaire gibi Isparta, Burdur, Uşak, Denizli, Muğla, Aydın, Afyon, Konya ve bütün ilçelerine hizmet vermeye devam ediyoruz. Showroom anlamında teşhirimizde Denizli merkezdeki güzel insanlarımıza, Denizli'deki inşaat sektöründeki kardeşlerimize de burada hizmet veriyoruz ama parakende de showroom'da asıl amacımız şu. Eski olan bir banyonuzu ustalarla uğraşmaktansa bütün ustalarınızı biz veriyoruz. Seramikçimiz, bataryacımız, tesisatçımız, elektrikçimiz, parkecimiz, camcımız, hiçbir şeyle uğraştırmıyoruz müşterileri.
Ustalar dahil bütün malzemeler sizden.
Aynen. Neden buna parakende anlamında Denizli'ye hizmet vermek için uğraşıyoruz? Çünkü usta bulmak çok zor. İşinin
Usta bulabiliyoruz ama tabii ki işinin ehlini bulmak daha da zor.
tabii ki sonuçta siz bir bedel ödüyorsunuz bir şeye. Bu bedelin karşılığında insanlardan güzel bir görsellik istiyorsunuz. Ama ustamız, siz dünyanın en pahalı malzemesini alın, usta usta olmadıktan sonra hiçbir şekilde o pahalı aldığınız, o zevkle aldığınız ürünü bir şekilde mındar edebiliyor. O yüzden parakende anlamında bu şekilde hizmet vermeye 19 yıldır devam ediyoruz. Asıl tabii bizim farklı sektörlerde de iş kollarımız var ama inşaat sektöründe bizim asıl amacımız şu. En iyi, en ucuza mal edebilmek ve en hızlı bir şekilde müşteriye ulaştırabilmek. Zaten bölgesel bayiliklerimiz de bu şekilde hızlandı. Tabii 19-18 yıldır toptandayız Ege bölgesinde. Her il ve ilçede, bu saymış olduğum şehirlerde bayiliklerimiz var. Tabii Anadolu'dan, Doğu Anadolu'dan da bize teklifler geliyor ama yetişemiyoruz.
Cihan Ticaret Türkiye'ye açılmış diyebiliriz.
Türkiye'ye demeyelim de Ege bölgesine açıldık, öyle diyelim. Ege bölgesinde zaten varız ama tabii çok mal satmak çok para kazanmak anlamına gelmiyor. Yani biz az satalım, öz satalım ama sorunsuz iş yapalım. Yani amacımız her zaman o oldu ve bu yolda da ilerlemeye devam ediyoruz.
Peki son olarak buradan bizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
İlk önce dediğim gibi Isparta, Burdur, Uşak, Denizli, Muğla, Aydın, Afyon, Konya'daki bütün il ve ilçelerindeki bayilerimize yıllardır bizlerle çalıştıkları için hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bizimle çalışmak isteyen yeni dostlara, ailemize katılmak isteyen yeni dostlarımıza da Cihan Ticaret internet sayfasından veya direkt bizle irtibata geçerlerse elimizden gelen her türlü yardımı da göstermeye hazırız.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.
Ben de teşekkür ediyorum. Ziyaretiniz için çok sağ olun.
Evet sektörün enleri izleyenleri, Cihan Ticaret'ten seslendik sizlere. Şimdi söz merkez stüdyolarında. Hoşçakalın.